Ey benim dertli başım, ey benim ekmek aşım, ey benim can yoldaşım, nerelerdesin? Ey benim dertli başım, ey benim ekmek aşım, ey benim can yoldaşım, nerelerdesin?
Bir aşkımız vardı, dillere destandı. Unutma ki Baykuş diye bir tane kafe vardı. Gözlerine bakardım orada, sen de yoktun yanımda. Dertlere saldım bu aralar dertsiz başımı. Kırmızı mavi siren sesleri yankılanıyor Zonguldak'ta. Yar başım belada, yoksun ki yanımda. Umutlarımı yaktım bu yolda. Geleceğin de yok ki senin. Sevmediğini bile bile beklemiştim ben oysa. Hayallerim vardı seninle Baykuş'ta canlanan. Gözlerim vardı oysa Zonguldak'a aşık olan. Yoksun yanımda, yokluğunu yediremem kendime. Geleceğin de yok ki senin, beklemek boşuna bana. Bayram olanları her gün bayramda, sen yoksun yanımda. Şimdi sen hangi şehire bayram oldun söyle bana. İnan ki bayram haram olacak, yoksun ki yanımda. Delirdim yine, yokluğunu yazıyorum bu defa. Gözlerime bak, bana gerçekleri söyle. Bir zamanlar bu aşkın esiriydim ben oysa. Benden gittin de mutlu musun? Ya ellerim elini tutmak isterse hangi koldasın? Çok merak ediyorum bunu. Acımadın hayallerimize, yaktın o ateşleri de gelmiyorum aklına. Öyle mi olduk söyle. Bir zamanlar canından çok severdin ya, yalanmış bunlar. Kozlu meydanını yazmıştım gözlerin içine. Hayalimdin, huzurumdun, her şeyimdin. Şimdi kiminlesin bilmiyorum. Benden gittin ya, helal be sana. Yediremem bu ayrılığı kendime. Savaşmalıyım, gerekirse canımdan olmalıyım. Öylesine sevmedim ki can tanem. Keşkelerimle sevdim ben seni. Yoksun ki yanımda sen. Delirecek gibiyim. Bakırköy'den çağırıyorlar senin yüzünden. Ulan ne hale geldim. Bu kadar düşmek var mıydı? Gözlerine baktım. Gözlerine vuruldum. Hani neredesin can tanem? Ben keşkelerle boğuldum. Ama sen yoksun. Her gelene umut mu oldun? Söyle kimlerlesin? Ben yoksun yana. Dertlere saldım yine dertsiz başımı ben oysa. Yaktım geceleri de ateşe verdim savrulsun küllerini. Diyardan diyarlara bir şarkılar yazdım. Dinlersin belki bu şarkı benden sana sana. Gözlerine baktığım bir kafe vardı. Orada herkes bize hayrandı. O kafenin adı Baykuş Kafe'ydi. Şükrü abi, Erman abi ayakta alkışlıyordu aşkımızı. Bazıları çekemiyordu. Kozlu meydanı gözlerinin içine yazmıştım ben senin. Ama sen yoksun. Şimdi benden gidebilirsin. Gittiğin yeri mutlu edersin bilirim. Demek senin için bir içim. Neyse güzelim, gittiğin yeri mutlu et. Ben Baykuş'ta daha da mutluyum. Zonguldak Rap Time, Kozlu Kolik 2025. Bizden sevgi ve saygılar.